Sende bana ait bir şey var sanırım. Doğru olanı yapıyorsun. Bilmeliler. Bu savaş bitmeli.
Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Hayır! Allah kahretsin! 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 Allah kahretsin!
Hoş geldiniz Nedim Bey.
Günaydın. Yusuf Bey gelecek. Karşılarsınız bana da haber verin.
Tabii Nedim Bey.
Oo erkencisin. Ne o? İhaleyi beraber mi kutlamak istedin?
Dedim ayağımın altına dolanma. Ezilirsin.
Ben ezilmem de. Sen takılıp düşmekten korkuyorsan bilemem.
Yok ben düşmem. Ama senin bilmediğin sularda boğulmanı zevkle izlerim. Sonuçta hiçbir tecrüben olmadan bir şirket yönetmeye çalışıyorsun.
Cenk Bey, protokol hazır. Bakmak isterseniz.
Tamam, teşekkürler.
Cemre Hanım özel bir madde ekletmek isterdi.
Cemre Hanım bir madde eklemeyecek, gelince kendisine sorarız, tamam?
Peki efendim.
Dedim biz yine bir oyunla karşı karşıyayız. Ama ben çözdüm. Çözdüm. Gel. Gel bak anlatacağım ben sana gel. Anlatacağım. Nedim. Bugün sen evden çıktıktan sonra çok bomba bir olay oldu. Bir baktım Agah Baba almış Cenk'le Cemre'yi karşısına bir şeyler anlatıyor. Sanki böyle bir şeylerin planını yapıyor ama tam net duyamadım.
Ne planı?
Ya bak, bak ben o iki sahtekarı anlarım. Ya ama sen Agah babasın ya. Sen dürüstlük timsalisin Agah Baba. Sen yargı dağıtan bir adamsın. Sen bunu nasıl yaparsın be adam?
Ceren, uzatma lafı. Ne planı? Neden bahsediyordu amcam?
Tam duymadım ki. Yani şimdi yanlış bir şey de aktarmak istemiyorum. Şey gibiydi ama... Siz böyle davranırsanız Nedim'in dikkatini çekmeyi başarabilirsiniz. Böyle devam edin falan. Yani anladığım kadarıyla senin dikkatini başka bir yere çekmeye çalışıyorlar şirketten uzaklaştırabilmek için.
Tamam, anladım ben galiba o planı. Ne yaparlarsa yapsınlar. Umurumda değil.
Sen de hep bana böyle mesafeli ol, tamam mı Nedim? Şunu unutma. Sana benden iyi bir dost yok. Çünkü bizim yolumuz bir.
Aa, ne yapıyorsun Seher? İndirmişsin yatağı yorganı.
Benim yüzüm yere indi Neriman Ana, yüzüm. Hem de şu köşke geldiğimizden beri kaç defa.
Niye kız, ne oldu?
Cemre boşanıyor. Müştemilata dönüyor.
Değil mi? Bak sen bırak bu yatağı yorganı. Hemen git kızınla konuş, caysın boşanmaktan. O çocuk onu seviyor. Ben onun bakışlarını gördüm. Canım sevmese ne yazar? Sanki biz sevdik de mi evlendik? Soyadı Karaçay değil mi? Karaçay. Yatsın kalksın da başına konan bu talih kuşu için dua etsin o.
Hani boşansınlar diyordum vaktiyle. Sen de bir öylesin bir böyle. Seni anlamıyorum vallahi.
Aman canım, ne yaparsanız yapın. Bana ne? Kız senin.
Benim kızım ne yaptığını iyi bilir. Nasıl mutlu olacaksa ben anası olarak arkasındayım.
İyi halt edersiniz. İyi halt edersiniz.
Avukat ek madde koymak ister misin diye sordu ama.
Ne gibi?
İşte tazminat gibi, nafaka gibi.
Saçmalama.
Donuma kadar alacaktın yani, onun için sordum. Süper.
Başka çaren yok.
Ben kendim giderim. Geçirmene gerek yok.
Hı. İyi. <laughs> Boşanmamız hayırlı uğurlu olsun o zaman Cemre Hanım.
Hayırlı olsun Cenk Bey.
Agah babanın planı bu galiba. Gerçekten şaka gibi. Neyse neyse boş ver Nedim. Bizim bunlarla kaybedecek vaktimiz yok değil mi?
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.